Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Van ilinden sesleniyoruz. Geçmişi bin dokuz yüzlü yıllara milattan önceye dayanan ve kültürüyle, e, turizmiyle bölgenin en büyük illerinden biri olan Van'dayız. Van ilinde kurulduğu günden itibaren kendi sektörüne markalaşarak hediyelik eşya sektöründe markalaşmış bir kuruma konuk olduk. Yanımızda firmamızın kurucusu ve yöneticisi değerli isim Mücahit Alkış bulunmakta. Bakalım Mücahit Bey hem bölgedeki çalışmaları, faaliyetleri hem de bölgesel aktiviteleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli ve önemli bilgiler aktaracaklar. Mücahit Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri misafir ettiğiniz için size ve markanıza çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Mücahit Bey, buradaki çalışmalarımız, hizmetlerimizden bahsetmeden önce çok şık bir konseptteyiz. Burada hediyelik eşya üzerine çalışmalarımız var. Tabi bunlardan bahsedeceğiz ama şu anda ekranlarında Türkiye genelinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz adına biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Mücahit Alkış kimdir? Sektöre nasıl girdiniz? Bu hikaye, bu macera nasıl başladı?
Tabii. Ee, kısaca baba mesleği diyebiliriz. Ee, babam önceden mesela e, tezgahtar olarak başlamıştı. Biz de artık e, büyüyünce abimle beraber büyüyünce biraz bunu geliştirmeye çalıştık. Mesela o P V C kaplama tezgahı vardı.
Çok güzel.
Biz de onun üzerine biraz yoğunlaştık. Biraz ileriye daha sürmeye çalıştık. Öyle böyle giderek e, toptancıları tanıdık, çevre edindik. Yavaş yavaş artık bizim de büyümemiz gerektiğini anladık. Yıllardır çünkü bu sektördeyiz. Biz de öyle bir girişimde bulunduk. E, genç girişimci olarak ben adım attım.
Çok güzel.
Bizimkiler de her zaman e, destekliyorlar zaten bizi.
Sizler son olarak buradan ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Yani kalite ve güvenin açısından Işıltı Hediyeliği tercih edebilirsiniz. Bizim için güven en ön seviyededir. Bizi izlediğiniz için, tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bizler de sizleri bize, bizim misafir ettiğiniz, ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Bizim için büyük bir zevkti.
Ticari ve mesleki hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Van ilinden kendi sektörünün marka isminden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.